Diamond Turkish'ten herkese merhaba arkadaşlar. Gold vs Diamond'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Ve ben başladım bile.
Başladın mı?
Tabii oğlum ben patlattım. Ben bitirdim oğlum çimen yeri. Oo, yüksek zıplama yeri.
Aa, ben de bitirdim çimenli yeri. Oo, ben burayı çok iyi biliyorum.
Ben bunu Leaf Look'ta izlemiştim bir kere.
Aynen. Ya düştüm.
Ah düştüm.
Oğlum, oradan çok pis düşülüyor lan.
Diamond çocuk olma. Abi bir dakika, zıplama kaç gelmiş? Sonra desteği yazıyor yani.
Oha, ben bitirdim lan. Neredeyse. Hadi. Hadi.
Bana bak. Ne oldu?
Ne oldu ki?
Aa!
Oğlum düşüyorum lan oradan. Tek blok bir şey, çember gibi bir yer yapmış.
Aa! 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 Çocuk geçti ya. Yuh. Heh, ben de.
Bitirdim.
Ah. Ananı ya. Neyse, ben de bitirdim. Final stage.
Final bölümü.
Aynen.
Hop düştüm bir kere.
Oha ya, çocuk bana fark attı. Oyunu kazanacak.
Tabii oğlum. Ana.
Keşke ben gol.
Zıplayamadım.
Bu ne lan böyle köprü gibi bir yer. Ben seni geçtim herhalde.
Yo. Yanda gözükmüyorsun sen.
Nasıl ya? Aynen sen de. Ha ileridesin diyorum. Oha. Çocuk çok ileri gitmiş.
Oğlum ikide bir düşüyorum lan. Oyun kastı.
Benim iş kasmadı. Hadi hadi.
Ya uzun zıplama yerinde düştüm. Woo! Ya abicim burada çok pis düşüyorum ya.
Bak bak ne oldu böyle de fark atar diamond çocuklar. Bang bang bang. Bang bang bang. Oğlum sana fark attım lan. Geçirdim farkı.
Oğlum adam basmış gitmiş lan.
Tabii oğlum. Ne sanıyordun? Ah. Ah.
Düştün mü?
Hayır. Ha, burada düşürüyor yine.
Ama ben yünlü bir yere geldim.
Uhu. Uhu.
İşte budur.
Ben yünlü bir yerdeyim.
Wobbly boom. Şimdi ben wobbly boom yapacağım.
Hayır. Olamaz.
Bak. Wobbly boom, wobbly boom, wobbly boom. Yeah baby, wobbly boom. Ne oldu wobbly boom sana?
Ya.
Evet, video bitti ve ben kazandım.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Wobbly boom. Hadi sen de bir kere wobbly.
Sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Wobbly boom'a bak.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın.
Bir dakika, ben Game Mode 1'e bakacağım. Bir dakika durun. Buradaki bir command blokta ne var diye bakacağım.
Hadi görüşmek üzere.